Barış.
Kerem.
Ne yapıyorsun?
Takılıyorum burada, güzelmiş. Sen de gel.
Güzel mi?
Anlatamam.
Vallahi burası da güzel.
Bir aç, ben de bir oraya bakayım nasılmış.
Ha, çıkmak mı istiyorsun?
Yo, bir yıl daha kalırım burada herhalde.
Ya nasıl kaldın orada?
Sonra konuşalım lütfen.
Ya bırak bırak, ben şey yaparım, hallederim. Sen emin misin oynayabileceğinden?
Hayır.
Nasıl yani?
Ya değilim. Aksel'e gününü göstereceğim ama takıma çıkacağım.
İşte bu. Ya ben aslında şu an sana sarılmak istiyorum ama yaran olduğu için sarılamıyorum.
Ha.
Ya neyse, sen bana sarılacaksın.
Nedenmiş o?
Ya ne bileyim. Ya çünkü öyle olması lazım. Yani nedir bu küslük? Hadi gel.
Ya ben seni anlamıyorum ya.
Gel.
Kırıyorsun, döküyorsun. Arkasından bir de geliyorsun böyle tatlılık, sempatiklik yapıp özür diliyorsun benden.
Affettin mi gerçekten?
Ama bir daha kötülük yapmak yok.
Tamam.
O kızın da peşini bırakacaksın.
Ona da tamam.
İyi, tamam o zaman.
Gel.
Şimdi dur, öyle şöyle dur. Şu canım yanıyor sarılırken, tamam mı?
Gel.
Aa Kerem, Kerem, Kerem tamam. Yapma, tamam.
İyisin, iyisin.
İyi.
Hadi.
Hayvan herif.
Gel.
Yürü hadi. Hayvan ya.
Başka lazım mı bir şey?
Yok değil, gel hadi gidelim. Geç kaldık zaten.
Beyler kaldık mı yine bir başımıza?
Saçmalamayın oğlum ya. Gelecekler bak göreceksiniz.
Abi göreceğiz geliyorlar mı gelmiyorlar mı?
Korktunuz mu oğlum? Ne oldu, bir şey söyleyeceksen ortaya söyle de biz de bilelim.
Yok bir şey.
Ha, iyi, hadi bakalım. Ben sizin yerinizde olsam maça hiç çıkmaz, tıpış tıpış evime giderdim.
Ne konuşuyorsun kendi kendine?
Konuşuyorum öyle. Problem var.
Demek ki beni çekiştiriyorsun.
Ben suratına söyleyemeyeceğim şeyi arkandan konuşmam.
Tamam. Buradayım. Söyle hadi ne söyleyeceksen.
Kaptanınız nerede diyordum. Eğer korkup kaçtıysa bilelim istedim. Neden? Çünkü bilmediğimiz bir şeyin arkasında durmak bize yakışmaz.
Ne dedi bu şimdi?
Allah bilmiyorum. Bu şimdi ne dedi?
Boşuna kendinizi yormayın, anlayabileceğiniz bir şey değil. Tamam. Anladın? Cengo, Levo hadi.
Merak ettiysen korkmuyorum Aksel.
Başka bir şey yoksa üstümü değiştireceğim.
Yok, var.
Ha.
Neden korkmadım biliyor musun?
Hı.
Korku karanlık tarafa giden yoldur çünkü. Korku öfkeye, öfke nefrete,
Hı.
nefret saygıya yol açar.
Ne bu? Barış Erdoğan atasözü mü?
Yok. Star Wars.
Konuşmaya sahada devam edelim mi?
Aynen öyle.
Ver. Baban nerede Barış? Beyler.
Aksel! Babamı da yanımda getirdim.
Umarım kazanacağız. İnşallah.
Süren bugün doldu. Kocanla konuş, akşama kadar bana gel.
Konuşmak istedim aslında ama nasıl olsa cevap vermez diye aramadım hiç.
Ben görünce söyledim.
Nasıl durumu? Çok mu kötü?
Yani parçalı bulutlu.
Emin misin? Bana gayet açık ve güneşli geldi de.
Ben bu kızı öldüreceğim. Melis, yemin ediyorum öldüreceğim ben bu kızı.
Ya tamam, sakin ol. Rahatla, bir derin nefes al önce.
Aldım.
Ya bak merak etme, onların ilişkileri uzun sürmeyecek öyle. Güven bana.
Ne oluyor? Ya sonra anlatsam. İyi misin?
İyiyim.
Sen nasılsın? Yani.
Nasılsın Barış?
İyiyim hocam, bileğim daha iyi oldu.
İyi, gene de zorlamayacağım seni. Kondisyonun da yeterli değil. Dinleyin beni. Yepyeni bir başlangıç yapıyoruz bugün. Eski defterleri kapatıyoruz, yeni bir sayfa açıyoruz. Benim kendi adıma bir korkum, endişem yok. Biz çıkar bu maçı kazanırız. Herkes üzerine düşeni yaparsa biz bu maçı kazanırız. Önümüzde iki seçenek var. Ya o sahaya çıkıp omuzlarda terk edeceğiz o sahayı, ya da başımız önde yerlerde sürünerek. Nasıl çıkarız biz sahadan? Omuzlarda! Nasıl çıkarız? Omuzlarda! Hadi o zaman aslan.
1, 2, 3,
Sen gene de rahatlama. Her an maçı alabilirim seni.
Tamam.
Ne? Atıyorsun. Vallahi kilitledim. Ne yapayım, yoksa atacaktı kendini ortalığa.
Ya Zeynep, ben Barış'la konuşmak istiyorum.
Tamam, maçtan sonra gideriz yanına, olur mu?
Tamam.
Zeynep, Barış yok mu? Gelmedi mi?
Gelmedi, oynamayacak bugün.
Eyvah.
Barış.
Ne yapıyor bu ya?
Sen de orada kal. Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.